Sitraks, levamizol içeren ve solucan enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Levamizol, vücuttaki solucanların kas hareketlerini engeller ve bağışıklık sistemini destekler. Bu nedenle Sitraks, bağırsak solucanları gibi çeşitli solucan enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılabilir. Ancak Sitraks veya benzeri ilaçları kullanmadan önce bir doktora danışmalısınız. Sağlık profesyoneli, enfeksiyonun türünü, ciddiyetini ve tedavi sürecini değerlendirecek ve size uygun tedaviyi reçete edecektir. Ayrıca, ilacın yan etkileri ve kullanım talimatları hakkında size bilgi vereceklerdir. Sitraks kullanımının yan etkileri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Baş ağrısı, baş dönmesi, bulantı ve kusma, ishal, karın ağrısı, iştahsızlık, ağız kuruluğu, tat değişiklikleri, deri döküntüleri veya kaşıntı, idrar renginde değişiklikler, işitme sorunları, kan pıhtılaşması sorunları, bağışıklık sistemi reaksiyonları. Sitraks, Türkiye'de bulunmakla birlikte SGK tarafından geri ödeme kapsamındadır.